Merhaba Yeni Neslin Şampiyonları. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Halk Edebiyatı ünitesinden Anonim Halk Edebiyatı'nı anlatacağım. Konuya başlamadan önce bizi sosyal medyadan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Anonim Halk Edebiyatı. Bakın, Anonim Halk Edebiyatı söyleyeni ve yazanı belli olmayan bir halk edebiyatı koludur. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın devamı niteliğindedir. Daha önceki videolarda biz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı işlemiştik bakın. Onun bir nevi devamı niteliğinde arkadaşlar. Ama İslamiyet etkisinde buradaki anonim halk edebiyatı. Hece ölçüsü dörtlük nazım birimi kullanılır. Genellikle yarım ve cinaslı uyak kullanılır anonim halk edebiyatında. Şiirlerin kendilerine özgü ezgileri vardır arkadaşlar. Ürünler halkın konuşma diliyle veriliyor. Söylenen şiirler gündelik yaşamla iç içedir bakın. Haliyle aşk, doğa güzelliği gibi konular işleniyor anonim halk edebiyatında verilen ürünlerde. Şimdi buradaki nazım şekillerine bakalım. İlk nazım şeklimiz mani. Mani arkadaşlar herhangi bir konuda söylenebilir. Tek dörtlükten oluşuyor. Yedili hece ölçüsüyle söyleniyor. Birinci, ikinci ve dördüncü dize birbiriyle uyaklıdır. Üçüncü dize bağımsızdır bakın. Yani kafiye şeması şu şekilde A, A, X, A şeklindedir diyebiliriz. İlk iki dize uyağı doldurmak içindir. Yani bir nevi hazırlık dizesi. Asıl konu son iki dizede veriliyor. Bunu da unutmayacağız. Şimdi şurada bir mani örneğimiz var bakın. Anne demeye geldim, kaymak, kaymak yemeye geldim, meramım kaymak değil yari görmeye geldim diye bir dörtlük vermişiz. Haliyle bunun mani olup olmadığını nasıl anlayacağız? Önce bir kafiye şemasına bakalım. Demeye geldim, yemeye geldim, görmeye geldim derken bunlar birbiriyle uyaklı. Üçüncü dize bağımsız, yani kafiye şeması A, A, X, A. Bir de yedili hece ölçüsü varsa direkt mani diyebiliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, diğerlerinde de büyük ihtimal 7 hece var. Haliyle 7'li hece ölçüsüyle söylendiği için de biz buna mani nazım şekli diyebiliriz. Şimdi maniler kendi içlerinde işte kesik mani, artık mani gibi alt kollara ayrılıyor. Kesik mani nedir arkadaşlar? Kesik mani birinci dizedeki hece sayısı 7'den az olan manilerdir bakın. Dizeleri cinaslı uyaklarla kuruluyor. Bu nedenle cinaslı mani de deriz kesik manilere. İşte şurada örneğimiz var. Ayağım, Kuşlardan bir kuş gördüm, var başında ayağı, üstad maniciysen aç maniden ayağı. Şuradaki bakın ayaklar ne oluşturdu? Cinas oluşturdu. Artık yedekli mani var. Bu da arkadaşlar dört dizili manilere aynı uyak ve ölçüde başka dizeler eklenerek söylenen manilerdir bakın. Bunları biz yedekli manide diyebiliyoruz. Şimdi ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim çağlar gibi. Şu asıl kısım yani manideki dörtlüğümüz. Bunun altına ne yapmış? Her gelen bir gül ister, sahipsiz bağlar gibi derken aynı ölçü uyakta iki dize daha ekleyerek yedekli mani haline getirmiş. Karşılıklı yani deyiş dediğimiz mani türümüz var. Bu da iki kişinin karşılıklı biçimde birbirlerine söyledikleri manilerdir arkadaşlar. İşte Adilem sen naçarsın, inci mercan saçarsın, dünya deniz olunca gülüm nereye kaçarsın. Bakın bunu A'nın söylediği mani. Sonra Adile karşılık veriyor. Ağam derim naçarım, inci mercan saçarım, dünya deniz olunca ben kuş olup uçarım diye karşılığını veriyor. Bunlara da deyiş diyoruz. Yani karşılıklı mani. Alıştırma sorumuz var, bakalım. Aşağıdakilerden hangisi mani nazım şeklinin özelliklerinden biri değildir? Herhangi bir konuda söylenebilir. Doğru. Anonim halk edebiyatı üründür. Doğru. Tek dörtlükten oluşur. Doğru. Kafiye şeması AA, X, A biçimindedir. Doğru. Asıl konu ilk iki dizede verilir demişiz burada. Yanlış. Asıl konu son iki dizede veriliyor. İlk iki dize hazırlık dizesiydi bakın. Diğer nazım şeklimiz türkü. Türkü de arkadaşlar çeşitli ezgilerle söylenen anonim halk edebiyatı nazım şeklidir bakın. Herhangi bir konuda söylenebilir yine. İki bölümden oluşuyor türküler bakın. Birinci bölüm türkünün asıl sözlerinin bulunduğu bölümdür. Buna bent adı veriliyor bakın. İkinci bölüm ise bendin sonunda verilen nakarattır. Yani buna bağlama veya kavuştak adı veriyoruz. Nedir bağlama, kavuştak veya işte nakarat? Sözlerin tekrarlandığı kısım arkadaşlar. Türkülerin belli bir kafiye şeması yoktur. İşte kavuştak bölümüne göre bu kafiye şeması değişiyor. Hece ölçüsünün her kalıbıyla söylenebilir ama genellikle 7'li, 8'li, 11'li kalıpları tercih edilmiştir türküler söylenirken bakın. Ezgilerine göre işte Bozlak, Hoyrat, Kayabaşı gibi isimler alabiliyor türküler. Evet, şuradaki bir örneğe bakalım. Kafamıza canlansın türkü. İşte kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi, oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin, ah ciğerimin köşesi. Aman yolla Beyoğlu'na yolla, yavrum yolla İstanbul'a yolla, yolla yolla yar yolla. Sonra ben kısmına tekrar geçiyoruz. Kadife yastığım yok, odana bastığım yok, kitaba el basarım, senden başka, senden başka dostum yok. Sonra kavuştak kısmı bakın. Aman yolla Beyoğlu'na yolla, yavrum yolla İstanbul'a yolla, yolla yolla yar yolla. Yani bu şekilde türküler iki bölümden oluşuyor. Şimdi bazı türkülerin arkadaşlar söyleyende bellidir diyebiliriz. Yine diğer bir notumuz var burada. Bazı türkülerde kavuştak olmayabilir. Yani bu nakarat kısmı olmayabilir. İlla ki her türküde olacak diye bir kural söz konusu değil. Mesela şuradaki not kısmında verdiğimiz örnek nakaratsız bir türkü örneğidir. Alıştırma sorumuz var. Bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anonim halk edebiyatı nazım şekillerinden olan nokta nokta bent ve kavuştak olmak üzere iki bölümden oluşur. Zaten şurayı okuduktan sonra buna rahatlıkla türkü diyebiliriz arkadaşlar. Geldik diğer nazım şeklimize, ağıt. Ağıt ise ölen kişilerin ardından duyulan üzüntüyü dile getirmek için söylenen şiirlerdir. Belli bir ezgisi vardır bunda. İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki karşılığı bakın sagudur. Divan edebiyatındaki karşılığı ise mersiyedir bakın. Konu bakımdan karşılığıdır bu. İşte şurada yine bir ağıt örneği vermişiz. Alıştırma sorumuza bakalım. Bu dörtlük konu yönünden incelendiğinde aşağıdakilerden hangisini örnek oluşturur? Şafak söktü tan yerleri atıyor. Tren gelmiş acı acı ötüyor. Kardeşim şehit olmuş yerde yatıyor. Ak elleri kızıl kana batıyor. Bakın burada bir ölüm üzerine yazılmış, söylenmiş bir ağıt örneği arkadaşlar. Yani direkt konusuna baktığımız zaman ölüm ve bu ölümden duyulan üzüntü dile getirildiği için ağıt diyebiliriz. Diğer nazım şeklimiz ninni. Ninni ise arkadaşlar bebeklerin uyumasına yardımcı olmak için genellikle annelerin babaların söyledikleri türkü benzeri ezgili şiirlerdir arkadaşlar. Kendine özgü ezgileri vardır. Bunların mesela şurada hepimizin bildiği bir ninni var. Bakın dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek, benim de yavrum cicili bebek, uyusun da büyüsün ninni gibi. Devamı da var. Şimdi arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosu da anonim halk edebiyatı üründür. Neydi geleneksel Türk tiyatrosu? Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, bir de köy seyirlik oyunları. Ha bunları nerede işledik? Edebi metinler videolarında ele almıştık bunları. Oradan bu konuyu tekrar edebilirsiniz. Evet, alıştırma sorusuyla devam edelim biz. Ne diyor? Yukarıdaki şiirden hareketle ninni ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım neymiş? Ninni ninni ninnice, akşam baban gelince, hani yavrum deyince, seni önüne koyunca, öpüp karnı doyunca, ninni yavrum ninni, ninni ninni hu ninni. Evet, uyak ve redif var mı? Var arkadaşlar. Şurada bakın kullanmışız. Toplumsal konular. Toplumsal konular değil, çocukları uyutmak için söylenen şiirler arkadaşlar bunlar. Söyleyeni belli mi? Değil. Yalın bir açık dili var mı? Var. Sözcük tekrarlarına yer verilmiş mi? Verilmiş. Yani cevabımız bol. Bir diğer alıştırma sorumuz. Bu dörtlük aşağıdaki nazım şekillerden hangisine örnek olur? Bakalım. Bağlarında üzüm var, mol şarvarda gözüm var, kaçma yarim uzağa, sana bir çift, bir çift sözüm var. Kafiye şemasına bakıyorum. Gözüm var, üzüm var, sözüm var, a, a, a.
Bu da bağımsız. A, A, X, A var. Sayalım hecesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7'li hece ölçüsüyle de yazılmış. Kafiye şeması A, A, X, A olup 7'li hece ölçüsüyle söylenen neydi arkadaşlar? Mani nazım şekliydi. Yani cevabımız Ceyhan. Evet, alıştırma sorumuz yine. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Karaca, aldım aşkın tüfeğin, vurdum birkaç karaca. Dünyada bir yer sevdim, kaşı gözü karaca. Yani mani örneğine bakın, kesik mani hatta. Şuradaki karacalar cinas oluşturmuş. Evet, kesik mani örneği. Bu anonim halk edebiyatı ürünü. Cinaslı uyak söz konusu. Yedili hece ölçüsü var deriz tabii ki. Yani özlem teması söz konusu değil buradaki. Evet, diğer bir alıştırma sorusu. Aşağıdakilerin hangisi anonim halk edebiyatına özgü bir özellik değildir? Hece ölçüsü kullanılmış, doğru. Dörtlük nazım birimi esas alınmıştır, doğru. İslamiyet öncesi Türk edebiyatının izleri görülür, doğru. Koşma, türkü nazım şekilleri kullanılmıştır. Evet, türkü var ama koşma burada değil. Koşma aşık edebiyatında göreceğiz. Ürünler halk ağzıyla söylenmiştir, doğru. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, diğer bir alıştırma sorumuz. Numaralanmış cümlelerin hangileri mani nazım şekli için söylenemez? Tek dörtlükten oluşur. Doğru. Hece ölçüsünün yedili kalıbıyla söylenir. Doğru. Kafiye şeması A, A, X, A, B şeklindedir. Doğru. Genellikle toplumsal eleştiri yapılır. Hayır. Herhangi bir konuda söylenir. İlk dizesi yarım olanlara artık mani değil. Ne denir? Kesik mani veya cinaslı mani denir. Artık mani, yedekli mani demekti. Dize ekleyecektik üzerine. Yani cevabımız 4 ile 5. Alıştırma 9'a bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Ölen kişilerin arkasından duyulan üzüntüyü dile getirmek için söylenen şiirlere ağıt denir. Bu nazım şeklinin İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki başlığı sagudur. Evet, bu ifade doğru. Türküler içinden çıktığı toplumun hissedişini yansıtan bir nazım şekli olup saz eşliğinde ezgiyle söylenen anonim ürünlerdir. Bazı türkülerin ise söyleyeni bellidir. Yine doğru. Annelerin çocuklarını uyutmak için söylediği ninniler tek dörtlükten oluşup hece ölçüsünü sadece 8'li kalıbıyla söylenir. Yanlış. Ninniler herhangi bir hece kalıbıyla, yani 7'li, 8'li, 11'li bunlardan biriyle söylenebilir arkadaşlar. Dörtlüklerden oluşma zorunluluğu yok. Onu da söyleyelim. Diğer seçeneklere bakalım. Mani nazım şeklinde ilk iki dize hazırlık dizesi, son iki dize asıl konunun verildiği yer olup maniler herhangi bir konuda söylenebilir. Doğrudur. Tekerlemeler, bilmeceler, geleneksel Türk tiyatrosu ürünleri anonim halk edebiyatı içinde yer alır. Doğrudur arkadaşlar bu ifadede. Gelelim diğer alıştırma sorusuna. Bakalım ne diyor soru kalıbında.
Bu şiirden hareketle türkü nazım şekliyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Bent ve kavuştak olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Var mı? Hatta söz tekrarlarına bakalım kavuştaklara. Evet, kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah eyvah ey. Yine aynı şekilde şurada tekrarlıyor. Kavuştak var. O zaman diğer bölümlerde ne? Şunlar da bent varmış. Ahenk unsurlarına yer verilmektedir. Yani ne istiyor bizden? Ölçü, uyak, redif kullanılmış mı? İşte bilmez, dinmez, gülmez derken bakın şunlar redifler var. Sonra bil ile gül arasında da yarım uyak var. Evet, kullanılmış. Ölçü de var zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Evet, 8 derece ölçüsü kullanılmış. Var. Kavuştak bölümüne göre uyak şeması değişir. Evet, türkülerde böyle bir özellik vardı. Bağlama bölümüne göre bozlak, kayabaşı, uzun hava gibi isimler alır. Yanlış. Ezgilerine göre bu isimleri alıyorlar arkadaşlar. Yalın ve açık bir dili vardır. Evet, doğrudur. Sevgili gençler, kendinizi geliştirmek ve bilgilerinizi pekiştirmek isterseniz modülümüzün dijital veya fiziksel versiyonunu açıklama kısmındaki linkten elde edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda yine Halk Edebiyatı ünitesinden Aşık Edebiyatı konusunu anlatacağım. Hoşça kalın, şampiyon kalın.